dokuz Nisan'da arkadaşının aracını kurtarmak için at yaylasına giden Offroad Spor Kulübü Başkanı Burhan Turan, çamura saplanan otomobili kurtarmak istedi. Kurtarma çalışmaları sırasında çamura saplanan araçtan kendi aracına taktığı çeki demiri koparak Burhan Turan'ın kafasına isabet etti. Arkadaşları tarafından olay yerine çağrılan sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan Turan ağır yaralanarak Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Dünya haliyken nasıl bilirdiniz? İyi bir kul, muvafika bir Müslüman olduğuna dair şahitlik ediyor musunuz?
Yoğun bakım ünitesinde dört gündür tedavisi süren Burhan Turan yaşam mücadelesini kaybetti. Turan'ın cenazesini teslim alan ailesi merkeze bağlı Çepni Köyü'ne götürdü. Çepni Köyü Camii'nde ikindi namazını mütakip kılınan cenaze namazının ardından Burhan Turan'ın cenazesi köy mezarlığında toprağa verildi.
Allahu Ekber. Ve ehli İslam ervah için, şu musallada yatan kardeşimizin, Burhan kardeşimizin ruhu için.